Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli arkadaşlar, cümle tamamlama sorusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine burada boşluk cümleden önce gelmiş. Onun için direkt cümleyi okumaya başlayalım. Ve zâlike bi fadli ihtivaihi ala unsuril potasyum. Ve zâlike şu şeyde ne cümlenin e, başına döner, yani boşluğa. Bi fadli ihtivaihi onun barındırmasından dolayı, içermesinden dolayı ala unsuri potasyum onun e, hi zamiri nereye gittiğini bilmiyoruz. Potasyum elementini içermesinden dolayı. İhtava ala içermek. İştemale ala, e, intava ala. Kema ennehu yusaidu yardımcı olduğu gibi. E, kema arkadaşlar kısacası biz bunu söylemiştik. Edat bağlaçlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Kema geldiğinde kemadan sonraki fiil ile kemadan önce gelen cümledeki fiil fiilin manaları ya birbirine tam uyacak ya da yakın manada olacak arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Kema ennehu o şey yusaidu ala himayetihi o şeyi korumaya yardımcı olur. Minel korumasına minel cefafi eyden. Onun e, koruluktan korunmasına yardımcı olduğu gibi arkadaşlar. E, şıklara bakalım. A şıkkına. İnnel inayete biş'ari minel umuril muhimmeti. Saç bakımı önemli işlerdendir arkadaşlar. Elleti yecibu en yahris aleyhel insan. İnsanın e, özen göstermesi gereken önemli işlerdendir saç bakımı arkadaşlar. Ve zâlike bifadli ihtivaihi onun barındırmasından dolayı. Saç bakımının barındırmasından dolayı mana hiç uymadı. Bir de hi zamiri el inayete biş'ari şa'riye dönmez. Çünkü el inaye müennes bir lafızdır arkadaşlar. Onun için A şıkkı bizim cevabımız olamaz. B şıkkına bakalım. Ya'melul ma'u sâhinu sıcak su çalışır. Ala id'afi şa'ril insan. İnsan saçının zayıflamasına çalışır. Ve zehabi bi beriqihi ve parlaklığının gitmesine, gidermesine çalışır arkadaşlar. Ve zâlike bu da bifadli sayesinde ihtivaihi ala unsur potasyum sıcak suyun potasyum e, mad elementini içermesinden dolayı. E peki arkadaşlar burada olumsuz bir şeyden bahsediyoruz. Saçların e, zayıflamasından ve parlaklığının gitmesinden ama yukarıda yusaidu diyor, yardımcı olmak diyor, korumak diyor, e, barındırması sayesinde diyor. Olumlu bir şeyden bahsediyor. Biz ne demiştik? Ya cümle olumluysa olumluyla devam eder. E, olumsuzsa olumsuzsa olumsuz bir şeyle devam etmesi gerekir arkadaşlar. Burada yukarıda olumlu, aşağıda olumsuz olduğu için B şıkkı da bizim cevabımız olamaz arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Yusaidul mevzu alel inayeti biş'ari. Muz e, saç bakımına yardımcı olur. Ve tezvidihi sağlar. Bisihhati sağlık e, vel muruneti yumuşaklık. Saça sağlık ve yumuşaklık sağlar kısacası diyelim arkadaşlar. E, saçın sağlıklı olması ve yumuşak olmasını sağlar. Ve zâlike bu şeyde e, bifadli ihtivaihi yani saçların e, Saç bakımının saç bakımına yardımcı olması, saçların sağlıklı olması ve yumuşak olması bifadli ihtivaihi muzun içerdiğinden dolayı ala unsur potasyum, potasyum maddesini içerdiğinden dolayı kema ennehu yusaidu. Arkadaşlar biz ne demiştik? Kemadan sonraki fiil ile önceki fiil ya birbirine tam uyacak ya da yakın mana olacak. Burada yusaidu kema ennehu yusaidu. Yardımcı olduğu gibi bunlar tam birbirlerini karşılıyorlar ve muz lafzı da hi zamirine döner arkadaşlar. Ee, iki cümle de olumlu. Onun için C şıkkı cevabımız olabilir arkadaşlar. Artı bırakıyoruz. Ee, C, D şıkkına bakalım. Tusaidul et'imetu, yiyecekler yardımcı olur. Ala mualeceti muşkileti şa'ril cafi vel bahiti. Şa'ril caf kuru saç, vel bahiti soluk saç. Soluk saç ve kuru saçların saç sıkıntısını gidermede, iyileştirmede yiyecekler yardımcı olur. Buna yardımcı olur arkadaşlar. E peki el at'imetu burada tusaidunun faili oluyor. Çoğul gelmiş ve müennes gelmiş. Bundan dolayı ve zâlike bifadli ihtivaihi yiyeceklerin barındırmasından dolayı. E peki yiyecekler hi zamirle gelir mi arkadaşlar? Tabii ki de gelmez. Ha zamirle gelmesi lazım. Kema enneha tusaidu ala himayetiha. Hepsi ha zamir gelmesi gerekir. Ee, böyle gelmediği için D şıkkı da bizim cevabımız olamaz arkadaşlar. Tuazzizu destekler. El kirfetu tarçın. Tedeffuka yani tedeffuka demi kanın fışkırmasını, kanın akmasını ila ferveti re'si saç yani saç diyorum kafa derisine kanın fışkırmasını, kanın akmasını tarçın destekler. Ve hâzâ bu şeyde kanın e, kafa derisine yani baş derisine şey olması, akması yusaidu ala tagziyeti şa'ri saçların e, beslenmesine yardımcı olur arkadaşlar. Ve zâlike bu da bifadli ihtivaihi hi zamiri tarçına döner, döner mi arkadaşlar? El kirfetu müennes bir lafız. El ihtivaihi hi de müzekker bir lafız. Tarçına dönmez. Tarçının içerdiğinden dolayı ala unsulü potasyum, potasyum maddesini, elementini içerdiğinden dolayı müennes olduğu için E şıkkına da dönmez. Hangi şık kaldı arkadaşlar? C şıkkı kaldı. Onun için cevabımız C oluyor arkadaşlar. Yusaidul mevzu alel inayeti bişşari e, muz e, saç bakımına yardımcı olur. Ve tezvidihi bisihhati sağlıklı olmasını sağlar. Vel muruneti saçın yumuşak olmasını sağlar. Ve zalike böyle olması yani saçın sağlıklı olması, saç bakımına yardımcı olması ve saçın yumuşak olması bifadli ihtivaihi ala unsuri potasyum e, ihtivaihi muzun içerdiğinden dolayı ala unsuri potasyum, potasyum elementini içerdiğinden dolayı. Bir de biz neyden cevabı bulduk arkadaşlar? Kema ennehu yusaidu yardımcı olduğu gibi. Yusaidul mevzu ve kema ennehu yusaidu burada yine diyor yardımcı olduğu gibi yusaidu yusaidu. İki fiil de aynı gelmiş arkadaşlar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.